İyi akşamlar efendim. İyi akşamlar. Bugün yine siyasetin hareketli günlerden birisini arkamızda bıraktık. Aslında bugün çok önemli bir ders aldık. Felsefe dersi efendim. Siyaset bugün bize pragmatizm ve oportunizm nedir, ne değildir, nasıl hayata geçirilir, nasıl yapılır bunun dersini verdi bize. Dolayısıyla buradan baktığınızda biz vatandaşlar olarak karlı bir günde olduğumuzu söyleyebilirim. En azından bu açıdan baktığımızda. Gerçekten iki felsefi kelimenin ya da eylemin ne anlama geldiğini, nasıl yapıldığını, nasıl uygulandığını bugün pratik olarak hep beraber gördük, gözlemledik değerli izleyenler. Bildiğiniz gibi AKP-HDP görüşmesi üzerinden başlayan ve arkasından gelen AKP'den gelen açıklamalarla tırmanan bir polemik var idi. Devlet Bahçeli bu görüşmeye ne diyecek diye hepimiz merakla bekliyorduk. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli bundan da önce yaptığı tüm açıklamaların özüne baktığınızda HDP kötü bir parti, HDP teröristlerle işbirliği halinde olan bir parti. Dolayısıyla HDP ile asla ve asla görüşülmez. Ama destek verdiği AKP gitti anayasa değişikliği için HDP ile mecliste bir görüşme gerçekleştirdi. İşte buna Bahçeli'nin tepkisi merak ediliyordu. Dünkü videoyu izleyen dostlarımız da hatırlayacak. Öyle çok fazla böyle kriz mriz falan filan beklemiyordum işin açığı. Yani hakikaten beklemiyordum. Onu da zaten söyledim dün. Ha ne olur dedim. Hani ıskalar mı ıskalamaz mı? İşte etrafında dolaşabilir. Belki böyle hani ufak yollu tatlı tırak bir fırça çekebilir falan diye düşündüm. Ama Devlet Bahçeli sadece ben değil tüm milleti ters köşe yaptı. Ters köşe yaptı. Dedi ki Sayın Bahçeli görüşebilir. Sorun yok. Şimdi biraz sonra ayrıntılarını vereceğim. Ama bundan tam 9 ay önce 9 Şubat 2021'de Milliyetçi Hareket Partisi grup toplantısında kürsüde yine Devlet Bahçeli var elbette. Diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin HDP ile görüşmesi demek PKK ile temas etmesi demektir diyor. HDP ile görüşünce PKK ile temas etmiş olacaksınız. Sayın Bahçeli bunu böyle söyledi. 9 Şubat 2021. Aradan 9 ay geçti. 8 Kasım 2022'ye geldiğimizde Sayın Devlet Bahçeli de dedi ki gayet olumlu bir adım, doğal ve doğru bir adımdır. Şimdi bu sözün ne anlama geldiğini, neler olduğunu başka açıklamalarla birlikte vereceğim ama şunu bir kere içimde kalmadan söyleyeyim. 9 Şubat 2021'de Bahçeli'nin CHP için söylediği HDP ile görüşürsen PKK ile temas etmiş sayılırsın sözü MHP milletvekilleri tarafından ayakta çılgınca alkışlandı. Açın arşive bakın.
Alkışlandı. Peki eyvallah, tamam aldık, kabul ettik. Bugün dedi ki AKP görüşebilir. Yine MHP milletvekilleri tarafından bu sözle ayakta ve çılgınca alkışlandı. Şimdi yani söyleyen aynı kişi farklı şeyler söylüyor. Alkışlayan da hiç önemli değil. Bir biçimde ben 9 ay önce neyi alkışladım, bugün neyi alkışlıyorum diye düşünmeden alkışlıyor. Böyle bir siyasal yapıyla karşı karşıya bu millet. Şimdi bu işin bir tarafı, bir ayrı tarafı. Gelelim açıklamalara. Sayın Bahçeli'nin açıklaması. Diyor ki Sayın Bahçeli, AK Parti heyetinin mecliste grubu bulunan siyasi partileri ziyaret etmesi son derece doğal ve doğru adımdır. HDP ile niye görüşülmüş? Biz buna nasıl tepki gösterecekmişiz? HDP'ye nasıl baktığımızı tekrar etmeye lüzum görmüyorum. Yani terörist diye baktığını tekrarlıyor bir anlamda Bahçeli. Ama devam ediyor. AK Parti'nin CHP ile kurduğu temasa ses çıkarmayanlar bizim sırtımızdan HDP'yi dillerine dolamaları müflis bir tavırdır diyor. Bizim gözümüzde CHP neyse HDP'de odur diyor. Yani buradan CHP'ye nasıl geldiğine ilişkin cümle aha bu. Nasıl geldi, nasıl bağladı bu cümleyi? Ya biraz önce okudum, anlamak mümkün mü? Değil. Ama bir biçimde CHP'ye geldi buradan. Devam ediyor. Biz görüşüldüğüne değil, makul ve demokratik çözümün nasıl olacağına bakıyoruz. Zarfla değil, mazrufla ilgileniyoruz. Kabuğa değil, öze odaklanıyoruz diyor Sayın Bahçeli. Sayın Bahçeli bunu böyle söylüyor. Birkaç gündür sessiz kalan Sayın Destici de şöyle söyledi. Hani bu iktidar AKP, Cumhur İttifakı'nı oluşturan bileşenlerden en büyüğü AKP. Diğeri MHP. Tamam, MHP o küçük parti. Bir de bunun iki küçük yandaşı daha var. Destekçisi. Birisi Büyük Birlik Partisi Sayın Destici'nin liderliğinde, diğeri de Perinçek liderliğinde Vatan Partisi. Bu iki küçük parti de Cumhur İttifakı'na aleni desteklerini hep verdiler, vermeye de devam ediyorlar. Sayın Destici de dedi ki bunca gürültünün arkasından meclisin işleyişiyle ilgili görüşmek başka bir şey, seçim işbirliği yapmak başka bir şey. O da böyle söyledi Sayın Destici. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi milli egemenliğin tecelli ettiği yer değil, bir çırçır fabrikası. Alacakları ipliğin kalitesini, inceliğini, rengini falan belirliyorlar sanki bu siyasi parti grupları bir araya gelince. Ya da kaç işçi alalım? Şu işte örgü makinesi arızalandı, bunun pedalını mı değiştirelim? İşte iğnesine mi bakalım? Sanki bunu görüşüyorlar. Yani çırçır fabrikası muamelesi yaptı bugün Destici. İşleyişiyle ilgili konu. Ne yapıyorlar? Bahçıvan mı alıyorsunuz? Yani bunun için mi görüşüyorlar? Meclis bahçesindeki bahçenin dizaynı? Hayır. AKP gitti, HDP'ye dedi ki biz bir anayasa değişikliği yapacağız. Bunun için bize destek verir misiniz? HDP verecek, vermeyecek. Bu ayrı bir tartışma konusu.
Şimdi bu meclisin işleyişinden öte devletin işleyişi, anayasa değişikliğinden söz ediyoruz. Şimdi hiç kimse kimseyi aptal yerine koymasın bir kere. Hani kıvıracaksınız da biraz da biraz saygılı olun. Yani karşı tarafa biraz saygı duyun. Hani insanlar zekalarını karşısındakiyle orantılarmış. Yani kusura bakmayın. Hakikaten kusura bakmayın yani. Öyle bir karşılaştıracak bir zeka yok ortada. Kusura bakmayın. Sayın Destici burada ciddi anlamda kendisini ele veren bir bocalama içinde. Meclisin işleyişiyle ilgili görüşüyorlar. Bahçıvan alacaklar. 4 tane bahçıvan. 2 tane de duvar işçisi falan alacaklar. Ne? Ne yani işleyiş dediğin ne? Anayasa değişikliğinden bahsediyoruz. Boru değil yani. Sıradan bir ceza kanunu ya da bilmem ne kanunu falan da değişiyor. Anayasa değişikliğinden diyoruz. Bahsediyoruz. Şimdi Destici böyle söyledi. Hani o oradan böyle. Bir de diğer ufak şey de var tabii ki. Doğu Perinçek var. Doğu Perinçek bundan 2 gün önce mi, dün mü, evvelsi gün neydi, bir açıklama yaptı. Şöyle dedi Perinçek. Kandil'e sesleniyoruz. Elinizdeki silahları bırakın. Türkiye sizi kucaklamaya hazır. Ne oldu ne bitti bilmiyorum. 24 saatte Perinçek yine karar değiştirdi. Dedi ki Türkiye'de artık açılım veya çözüm kesinlikle olmayacak. Bu ABD ve İsrail'in beklentisidir. Abi 24 saatte mi fark ettin gözünü sevdiğim Perinçek'i? Yani dün böyle bugün böyle. Hani aradan daha kelimeler uçuşuyor yani. Uzayda uçuşuyor. Daha oturmamış bir yerlere. Bakın. Kafalar böylesine karışık. İşte biraz önce sözlerime başlarken dedim ya, pragmatizmin örneğini verdiler. Bugün bize uygulamalı olarak gösterdiler. Oportunizm nedir? Uygulamalı olarak anlattılar. Çok iyi bir felsefe dersi bugün verdi siyaset bize. Gelelim öbür tarafa. Sayın Devlet Bahçeli'nin sözlerine. AK Parti heyetinin mecliste, bunu okudum biraz önce. Şurası önemli değerli izleyenler. Zarfla değil, mazrufla ilgileniyoruz. Kabuğa değil, öze odaklanıyoruz. Söz bu. Oradan da işte daldı Kemal Kılıçdaroğlu'na, CHP'ye daldı. İşte bunlar terör örgütüyle ilişki içindedir falan filan dedi. Aynı Bahçeli, bu cümleleri eden Bahçeli, HDP ile görüşebilir diyen Bahçeli, üstelik bunu görüşebilir ötesi doğru ve olumlu bir adım olarak değerlendiren Bahçeli, aynı konuşma metni içinde Kılıçdaroğlu'nun kara parayla ilgili bir takım iddiaları vardı biliyorsunuz. Bu iddialara değinirken de şöyle cevap veriyor. Kılıçdaroğlu kara para görmek istiyorsa HDP incelesin. Bölücü terör örgütünün karanlık servetiyle ilgilensin.
Şimdi kara parayla haşır neşir olan HDP ise biraz önce, yani 3-5 dakika önce HDP ile AKP'yi, daha doğrusu siz o Cumhur İttifakı'na bir biçimde dahil etme gayreti gösterdiğiniz o partiyle ne işiniz var? Hala çelişki. O kadar kafalar karışık, daha doğrusu yön o kadar bulanmış ki inanılmaz bir biçimde savruluyorlar. Aynı konuşma metni içinde böylesine iki farklı tez, düşünce ortaya konulabilir mi? Ama koydu Sayın Bahçeli bugün. Şimdi bunlar işin işte Bahçeli geçmişte böyle söyledi, öyle söyledi bilmem ne. Bunun örneğini de verdik zaten. Hani alkışlayanları da verdik. Bunlar işin hani biraz da polemik tarafları. Ama gelelim işin özüne. Aslında bugün Sayın Bahçeli ne yaptı? Ona bakmak lazım değerli izleyenler. Bugün Bahçeli bugüne kadar muhalefetin yapamadığını yaptı. Muhalefet HDP ile bir biçimde görüşmedi. Partiler ittifaktan birisi dedi ki ben o masaya asla oturmam, HDP var orada. HDP dediğinizde zaten PKK'dır, oturmam dedik, kafadan kestiler. Cumhuriyet Halk Partisi'ne bakıyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi de işte evet de demiyor, hayır da demiyor. Böyle havet gibi bir şey çıkıyor Cumhuriyet Halk Partisi'nden de. Yani ürkek, çekinser, mahcup bir siyaset yürüttüler HDP'ye karşı. Ama CHP'nin, İYİ Parti'nin ya da diğer muhalefet partilerinin görüşmeyi reddettiği bu partiyle, HDP ile önce AKP gitti, oturdu, konuştu. Arka arkaya arkasından milletvekillerinden ve parti yöneticilerinden olumlu tepkiler geldi bu görüşmeye ilişkin. Ve bunun arkasından da Bahçeli, dün HDP'ye biraz önce ifade ettiğimiz ve daha ağırlarını söyleyen Bahçeli, bundan daha doğal bir şey olamaz mealinde bir söz etti. Bugün Bahçeli şunu yapmıştır değerli izleyenler. Muhalefete demiştir ki, ey güzel kardeşlerim benim. Hani biz ne söyleriz ona bakmayın siz. Siz kendi siyasetinizi oluşturun. Bir alan açtı. Bahçeli muhalefete bir alan açtı. Muhalefet bunu değerlendirir mi değerlendirmez mi göreceğiz hep beraber. Bilmiyorum. Bakarsın değerlendirir, bakarsın değerlendirmez. Eğer Mustafa Destici meclisin işleyişi için görüşürüz diyorsa, meclisin işleyişi de anayasa değişikliği bu arada, görüşürüz diyorsa, işte Perinçek dünün açıklamasına baktığımızda kucaklarız diyorsa, ki PKK'yı kucaklıyor bir de, yani o silahını bırakıp gelecekler onları kucaklıyor. Yani o çok daha uç bir biçimde konuştu. Bahçeli HDP ile görüşülür de bunda bir sıkıntı yok. Doğru ve olumlu bir adım diyorsa, muhalefet yarından tezi yok. HDP ile olması gerektiği ölçüde bir ilişkiyi test etmek durumundadır artık.
Bahçeli bilerek bilmeyerek, isteyerek istemeyerek, bilmem onun arasına, ama Bahçeli'nin muhalefetin önüne attığı bir pastır bu. Buyur kardeş oyna demiştir muhalefete aslında. Ha muhalefet bunu değerlendirir, değerlendirmez. Onu bilmiyoruz. Göreceğiz hep beraber değerli izleyenler. Hakikaten sıkıntılı bir süreç. Bugüne kadar muhalefetin tarzı neydi ya da siyaset biçimi neydi? Ben ne söylerimden çok, ben bunu söylersem karşı taraf ne der üzerine kurulu bir siyaset güttü bugüne kadar. CHP'si, İYİ Partisi, osu, busu falan muhalefet topluca konuşursak. Ben bunu yaparım ama yaparım da öbür taraf beni döver. Abi sen yap da belki dövmeyecek. Bak üstelik döver dediğin konuda yo gayet normal dediler. Gidin mecliste görüşün. Demek ki normal. Olabiliyor ki olması gereken de bu. Hep söyledik bunu zaten. HDP legal bir partidir. 6,5 milyon insanın oy verdiği bir partidir. O halde görüşmelisiniz. Nasıl görüştü İktidar Partisi, Cumhur İttifakı? Siz çok önceden görüşmeliydiniz. Çok önceden. Yani Cumhur İttifakı'nın, İktidar Partisi ve MHP'nin o baskısı, o baskı var ya, o baskısı muhalefete hiç bu biçimde bir hareket tarzı geliştirmesine izin vermedi. Bu aslında muhalefetin elindeydi. Yapmayabilirdi bunu. Sana kardeşim ben görüşüyorum, benim seçmenim var derdi. Benim seçmenim karar verecek buna derdi. Sen zaten dövüyorsun beni. Her fırsatta. Haklı haksız. Genellikle de haksız oluyor zaten. Yani bundan da iki laf et. Çok mu umurumda diyebilmelidir muhalefet. Bundan sonra hiç değilse doğru, açık, düzgün HDP ile ittifak içinde olur, olmaz. Bu başka bir şey. Bu başka bir şey. Hani ittifakla hadi o para falan demiyorum. Ama bir biçimde bu temas, bu ilişki sağlanmalıdır ve Bahçeli bugün aslında muhalefetin bu anlamda önünü açmıştır değerli izleyenler. Şimdi <laughs> tabii bundan sonraki süreç hani çözüm süreci mi olur yoksa olmaz mı, burada mı kalır kalmaz mı bilmiyorum ama bir de şöyle bir şey var. Sayın Mehmet Ali Çelebi'ye buradan iki çift laf etmek gibi bir hak var yani. Çünkü o yani bırakın hani normal hani aynı tarafta aynı düşünce yapısında bir siyasi partiye geçse hadi tamam peki diyeceğiz de hani hayır, her türlü fikrin reddedildiği bir siyasi partiye geçmiş durumda. Sayın Mehmet Ali Çelebi bundan sonra mesela eğer bir çözüm süreci başlarsa HDP ile bu görüşmeyi götürebilir. Yani götürebilir. Yani sen CHP'den neden ayrıldın? HDP ile yakınlaştı diye. Hani böyle bir şey de yok da hani yakınlaştı diye. Şimdi geldiğin yer, gittiğin yer, bırak yakınlaşmayı, beraber anayasa değiştirmeye çalışıyorlar. Beraber, birlikte.
En azından teklif var. Hani HDP'nin tavrını bilmiyoruz henüz. Yarın açıklayacaklar bildiğim kadarıyla da. O zaman eğer bir görüşme olursa Sayın Mehmet Ali Çelebi mesela bu görüşmeyi yürütebilir, sürdürebilir. Aslında hani beklentiler biraz fazlaydı ya Bahçeli'ye karşı. İşte bozulacak, işte sert tepki gösterecek falan diyenler de oldu ki onu söyleyenlerden değildim. Yani bir şeyler söyler ama işte hani etrafında dolaşır demiştim. Onu bile yapmadı. Neyse. Aslında Bahçeli APO'nun mektubu okunurken, Osman Öcalan TRT'de röportaj verirken, röportaj yaparken sesini çıkarmayan Bahçeli mecliste bu görüşmeye sesini çıkarmazdı. Aslında bunu böyle de değerlendirebilirdik değerli izleyenler. Ha bu arada tabii ki hani hep HDP'nin üzerinde dönüyor muhabbet de HDP'de bugün grup toplantısı vardı. Mithat Sancar orada da partisinin görüşlerini kamuoyuyla paylaştı. Yani ilk tepkisi AKP'ye oldu aslında. Kendisi de bunu böyle söyledi zaten. Dedi ki İçişleri Bakanı sizi temsil ediyorsa bize gelen heyet kimi temsil ediyor? Bence buna bir karar verin dedi. Altında şöyle dolduruyor Mithat Sancar. Bakan geldi bizimle anayasa değiştirmek için hani işbirliği teklif etti, desteğimizi istiyor. Ertesi gün de Süleyman Soylu çıktı, ağzına geleni saydırdı bize. Ne teröristliğimizi bıraktı ne başka bir şeyliğimizi diyor. Ya hangi AKP diye soruyor. AKP'de kim yetkili diye soruyor. Kafalar öyle bir karışık ki. Kim yetkili diye Mithat Sancar'ın da kafası karışmış. Hanginiz diyor. Kimi muhatap alacağız diyor. Süleyman Soylu'ya muhatap alacaklarsa ona göre bir pozisyon belirleyecekler. Yok eğer Bekir Bozdağ heyetin başı olduğu için onu söylüyorum. Bekir Bozdağ muhatap alacaklarsa ona göre bir pozisyon belirleyecekler. Mithat Sancar haklı. Haklı ama bu arada muhalefeti de biraz çakmış. AKP'yi eleştirir görünürken, bazı muhaliflere söylüyorum bunu, görünürken güya bizi kriminalize ediyorlar. Nasıl olur da terörist dediğim bir partiyle görüşürsün diyorlar. Görüşme daha fazla üstüne git diyorlar diyor Mithat Sancar. Burada bir sistemi var. Yani bazı yerler ya da bazı muhalifler için bu doğru olabilir. Evet, onlar bir terörist işte PKK ile ilişkisi var. Onun için görüşmeyelim diyen anlayışlar olabilir. Ama en azından bir grup var ki ya arkadaş bunlar terörist değil. Dolayısıyla legal bir parti, görüşmeniz lazım. Muhalefetin bunlarla görüşmesi lazım diyen de bir muhalif, üstelik ağırlıklı bir muhalif kesim de var ortada. Onlara ilişkin bir söz yok. Burada ben de bunu söylüyorum. Hani dün bunu söylüyordum, bugün ne iş diye. Sadece bu siyasetin iki yüzlülüğünü ortaya koymak için diye bunları ifade ediyorum.
Bu arada bir başka konu daha vardı. O da şu, öbür konuya geçmeden önce abone olun lütfen. Orada bir abone butonu var. Oraya abone olursanız memnun olurum. Kemal Kılıçdaroğlu'nun grup toplantısı vardı. O grup toplantısında diğer gündemdeki en önemli madde uyuşturucu biliyorsunuz. Sayın Soylu'ya teşekkür etti. Dedi sağ ol, teşekkür ederim bu itirafın için dedi. Ondan sonra ya bu işte bilmem ne ülkesinde de bile yok dedi, bu 5000 kişiye atıfta bulundu. Böyle bir girişi vardı Kemal Kılıçdaroğlu'nun uyuşturucu ve Süleyman Soylu'ya cevap anlamında. Ama bir başka siyasetin konusu Ekrem İmamoğlu ile ilgili, dün üzerinde konuştuk zaten. Dün ortaya çıktı bu. Ekrem İmamoğlu ile ilgili hakime baskı yapıldı. Baskı yapılan hakimin yakın çevresine anlattıklarından yola çıkarak Barış bir haber yapmıştı, Barış Terkoğlu. Onun üzerinde gelişen bir olay bu. Yani Kılıçdaroğlu da diyor ki Ekrem İmamoğlu büyük lokmadır. Yemeğe kalkmayın, boğazına takılır. Ekrem İmamoğlu'nu da yedirtmeyiz size diyor Sayın Bahçeli. CHP'lilere de lafı vardı. Ağır laflar bunlar. Kimler üstüne alınacaksa hakikaten alınsın. Hakikaten alınsın. Yani benim hoşuma gitti o tarafı. 40 yıllık arkadaşım bile olsa diyor, yanımda barındırmam diyor. İşte rantçılarla, onlarla, bunlarla ilişkisi olanlar, samimiyetle uzaktan yakından ilgisi olmayanlarla ilişkim yoktur benim diyor. Ve bir çağrıda bulundu. Türkiye'm ayağa kalk dedi. Evet, bugün biz de videomuzu böyle bitirelim. Türkiye'm ayağa kalk. Evet, hakikaten ayağa kalkma vakti sevgili seyirciler. Abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İzlemeye de devam edin. Takipte kalın ve hoşça kalın.